Geçmiş olsun Mahmut Bey. Sonuçlarınız gayet iyi. Ya dedim zaten ben bir şeyim yok diye kardeşim ya. Tam zamanında yetiştirmişiz ama değil mi doktor bey? Yani biraz daha gecikseymişiz Allah muhafaza. Neyse işlemlerinizi tamamladıktan sonra çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol. Abi biz taburcu olacağız da borcumuz ne kadar? Evet burada hesabınız. Tam batın tomografi, Beyin ultrasonu ve röpkenler. Diğer tedavi masrafları hepsi KDV dahi 2875 lira. Kaç para dedin sen kaç? 2875 lira efendim. Ne yaptın lan sen? Ne yaptım? Hayatını kurtardım. Aha babayı hayatımı kurtardın lan. Ne hayatımı kurtardın sen benim? Hayatımı mahvettin lan köpek. Ama ayıp oluyor yani. Değil mi yarenim? Sonuçta sağlık bu, hayat memat meselesi. Üçün beşin hesabını yapmayacaksın artık. Lan ocağıma incir ağacı diktin lan. Baba tamam ya. Neyse ki Rabbim babamızı bize bağışladı. Yani ben kaçtım o zaman. Lan hala konuşuyor lan. Baba tamam. Lan Osman! Geçmiş olsun Mahmut. Sağ ol. Mahmut abi, abi ciddi bir barder atlatmışsın. Ya senin de Osman kurtarmış, doğru mu? Tövbe, <laughs> ya Rabbi, tövbe ya Arap, ya. Vaktim. Ölüyor Mahmut baba. Hemen bunu sırtladığım gibi omuzuma doğru hastaneye. Yapma ya, sonra ne oldu? Ne olacak oğlum? İşte Mahmut'u öyle bir ayakta diktiler. Mahmut abi, seni ayakta dikmişler. Ya yok bir şey kardeşim ya. Hayatını bana borçlu yani o Mahmut kazması. Yapma ya. <laughs> Şu Osmanlı bayağı delikanlı çocukmuş abi. Ya kardeşim bir şeyim yok diyor. Adam kendi kendini halletmiş ya. <laughs> Allah Allah. Ben olmasam var ya. Çoktan tatlalı köyü boylamıştı yani. Vallahi bak bir tarafına tıkıyorlardı pamuğu. İyiliğin kimden geleceği belli olmuyor vallahi Mahmut abi. Allah seni dizlere başladı abi Osman sayesinde. Lan delirtmeyin adam lan. Osman'ın bana bir şey yaptığı yok. Yaktı lan beni Osman yaktı. Dünya paralar verdi bu hastaneye. Bana donuma kadar aldılar lan söyletme adamı. Osman'dan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Allah belanı versin lan Osman. Lan seni bir elime geçireyim var ya. O zaman yaktım çırı... Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oo geçmiş olsun Mahmut abi. Osman hayatını kurtarmış. Ameliyat olmuşsun. Osman delikanlı adam vallahi. O yetiştirmiş seni. He ameliyat oldun he. ameliyat yüzünden 3000 lira param gitti benim. Lan yani oğlum bakın lan bakın. Bak, bak, bak görüyoruz mu? Görüyoruz mu? <laughs> bak ben hiçbir şey yok, her bir şey yok ya. Beş kuruşlu hal olacak, iş için gittim, üç bin lira param gitti benim. O hadi Bak, eğer bir kişi daha bundan sonra laf ederse yatırır, ameliyat ederim haberiniz olsun. Dalağınızı, ciğerinizi sökerim ha. Hey ya, beş kuruşluk bant için dünya kadar parasını aldılar babacığım. Ayıp ya, o herifin hayatı zarar ya. Ayıp be. Hayati, Hadi tamam. Gelme üstüme. Haklısın babacığım. Hiçbir şey olsun tekrar. Hayati, yalakalık yapmayı bırak istersen. Yangına körükle gitme. Akıllı ol biraz. Usta, Neriman abla seni aradı. Ee ne oldu? Aradı da oldu? Ne? Boşları istedi abi senden. Bir ara getirsin dedi. <laughs> ne boşu lan? Dünkü kol böreğiyle bugünkü patlıcan oturtma. Tövbe tövbe. Bir de bu çıktı başıma şimdi ya. Yıkadım hep tertemiz abi. başlayacağım Neriman'la. Al şunu. Abi söyle de yarına da vezir parmağı yapsın. <laughs> Babacığım arkadaşın. <laughs> ya adam yaralı zaten. Gülmeyin.